Tek başıma yürütmek zorunda kaldım biraz ama dersler bir saat, bir saat, 2 saat gibi gidiyor. Yani sizin oldu. İnsanlar çok sıcakkanlı ve gerçekten konuşmayı seviyorlar.
Selamlar. Bugün yanımızda Berk var. Berk İngiltere'de bir dil eğitimini tercih etmişti. Ben şimdi aslında ona birazcık soruları sormak istiyorum. Artık eğitimimizin yavaş yavaş sonuna doğru yaklaştık. Sonuna kadar Londra'yı tecrübe ettiğimiz için. Hatta böyle çeteleri de var bu arada. <laughs> Off the record. O yüzden böyle birazcık Berk'in deneyimlerini duymak istiyorum ben. Süreç nasıl başladı? İngiltere yolculuğumuz nasıl başladı desem.
Benim en başta bir dil eğitimi alma planım vardı İngilizce yönünde. İnternetten birkaç video izledim, araştırdım. Ondan sonra işte Lemon Academy ile tanıştım. En başta yanılmıyorsam Murat Bey'le iletişime geçtik. Vallahi sağ olsunlar, ben bu işleri tek başıma yürütmek zorunda kaldım biraz ama hiç tecrübem olmamasına rağmen Murat Bey çok yardımcı oldu her konuda. Sürekli telefonda yardımcı oldu. Çok sabırlı davrandı yani bana karşı. Olduktan sonra işte okulumuzu seçtik, ödememizi yaptık. Buraya geldikten sonra da yardımcı olmaya devam ettiniz, sağ olun. Hep aradınız, sordunuz. Şu an geldim, bitiyor. <laughs>
<laughs> Peki okulu nasıl bulduk?
Ben Malvern House'tayım, Londra'da. Okul bence çok iyi çünkü biraz fazla bir Brezilyalı popülasyonu var, yalan değil. Ama genel olarak öğretmenler, öğretmenlerin dilleri işte onlara çok nazikler, çok sabırlar ve gerçekten hani önem veriyorlar. Geldikten sonra geliştiğinizi hissedebiliyorsunuz yani gerçekten.
Peki yani Malvern House zaten Londra'nın göbeğinde. Peki Londra nasıldı desem, yani Londra ne hissettiriyor genel olarak?
Ya Londra çok iyi hissettiriyor. Ya belki tecrübe etmemiş insanlar için Londra bence biraz böyle çok hızlı yaşayan bir şehir. Hayat olarak insanlar çok hızlı, hayat çok hızlı. Ama ayak uydurmayı başarıyorsanız çok eğlenirsiniz yani. Ben çok sevdim Londra'yı. <laughs>
Peki İngilizce anlamında hani aslında okul evet bir şeyler öğretiyor, doğru. Bir noktaya kadar getiriyor sizi. Ama okulun dışında da Londra sanki birazcık zorluyor İngilizce konuşmaya. Ne düşünüyorsun?
Ya bizim öğretmenlerin de dediği bir şey var. Biz size burada %30 eğitim veriyoruz, %70'i yine sizde diyorlar. Çünkü gerçekten siz ne kadar dersler bir saat, bir saat, 2 saat gibi gidiyor. Yani size verebilecekleri şey kısıtlı. Yine biraz bizim Türklerin yaptığı bir şey. Biz genelde kendi çevremizde Türkçe konuşuyoruz. Ne yazık ki. O biraz geriye itiyor ama biraz böyle dışarı çıktığınız zaman en basitinden bir yere gidip biriyle böyle arkadaşlık kurduğunuz zaman İngilizce konuşmak zorunda olduğunuz için yani İngilizce düşünmeyi öğreniyorsunuz.
Londra zorluyor ve bence iyi bir şey.
Aslında okulda da popülasyon olarak Türk popülasyonu çok yok ama galiba birbirimizi buluyoruz. Ne diyorsunuz?
Ya buluyoruz çünkü yani özellikle Türkiye'den gelenlerle biraz böyle kültür farkı olduğu için birbirine arıyor gibi oluyor insanlar. Bir de en iyi anlaştığın dil kendi dilin olunca <laughs> ister istemez.
<laughs> Tamam, buradan Selçuk'a da selam veriyorum. <laughs> Şimdi aslında merak ettiğim şey şu, biraz önce de konuşuyorduk. Yani Londra'da hayat hiçbir zaman durmuyor dedik ama pub'a gittiğimiz zaman bile, hani köhne bir mahallede bir pub'a gittiğimiz zaman bile insanların sürekli laf attığından bahsettik.
Evet. Ya insanlar çok sevecen. Ben dediğim gibi daha önce hiç yurt dışına çıkmamış biri olarak biraz daha böyle çekingendim en başta. Irkçılık olabilir veya biraz daha insanların soğukluğuyla alakalı olabilir. Ama ya gerçekten ismini bilmediğim insanlar şu an telefonumda kayıtlı yani. Pub'a gidiyorum. Ben 20 yaşındayım. Hani 40-50 yaşındaki insanlar, biraz daha genç insanlar. Çok fazla arkadaşım oldu. İnsanlar çok sıcakkanlı ve gerçekten konuşmayı seviyorlar.
Ya aslında hiç tanımadığın birinin sana selam veriyor olması ve seninle sohbet ediyor olması çok da böyle alışılagelmiş bir şey değil. Biz Türklere gerçekten çok farklı geliyor. Ya diyoruz ki hani samimi midir? Hani bir de Londra gibi büyük bir yerde tanışıyorsunuz. Ama dediğiniz gibi hani mesela oradan oraya gidiyorsun veya arkadaşların oluyor. Az önce sanki Manchester'a bile çağıran arkadaşlarımız var diyorduk.
Evet ya oluyor. Arkadaşlardan ziyade ya bir de biraz bizim sanırım Türklerle alakalı biraz birbirimizi böyle ağırlamayı seviyoruz ya. Ben kendim Türkiye'ye uğradığım zaman tanıştığım insanlar bile işte ben Brighton'dayım, ben Manchester'dayım, işte uğra, gel, misafirim ol. Sağ olsunlar öyle güzel bir dayanışma var aslında.
Evet, aslında çok beklemediğimiz. Peki sorum şu. Yeme içme nasıl desem? Alıştık mı?
Ya benim için çok kötü. Yani ya biraz dünya mutfaklarını seviyorsanız birazcık zihniniz açıksa bu konuda şanslısınız ama ben öyle biri değilim. Benim için kötü birazcık işte bu İngiliz kahvaltısı olsun. Genelde iyi restoranların biraz daha Asya mutfağı olması olsun beni biraz zorluyor ama iyi ki fast food var.
<laughs> Bursalılar kendini gösteriyor <laughs> diyorum ben şimdi. Hani Bursa'da İskender'den geldikten sonra tabii ki İngiltere'nin böyle yemekleri birazcık farklı gelebiliyor.
Evet.
Zamanla alışılıyor. Alışılmayacak hiçbir şey yok tabii ki
Tabii tabii alışılıyor. O kadar kötü değil. Ben biraz abarttım. <laughs>
<laughs> ama böyle Asya mutfakları birazcık farklı gelebiliyor. Burada hakikaten tüm dünya lezzetleri var. Yani işte az önce de konuşuyorduk hani Brezilyalılar varsa Brezilya mutfağı var, Meksika mutfağı var. Hepsini deneyebiliyorsunuz, hepsini tadabiliyorsunuz. Asya dediğimiz zaman da işte Tayvanlı var, Çin restoranı var, Taylandlı var. Birçok farklı şeyle karşılaşabiliyorsunuz aslında. O da birazcık Denemek bile aslında insana farklı hissettiriyor diyebilir miyiz? Bilemiyorum.
Tabii ya, ben sevmememe rağmen belki sevebilirim diye birçok şeyi denedim. <laughs> Ama muhtemelen benden yana bir problem yani. Gelenlere önerim olsun, denesinler tabii ki de. Her zaman tecrübe edemiyorsunuz.
<laughs> Olmayınca olmuyor diyoruz. <laughs> Peki sıfırdan yeni gelecek arkadaşlarımıza ne tavsiye etmek isteriz?
Evet. En başta buraya gelen çoğu insan dilini geliştirmek için geliyor programlarla. O yüzden olabildiğince kendi konfor alanınızdan ayrılmanız gerekiyor dil açısından. Türkçe konuşmaktan biraz kaçmak gerekiyor. Ev bulduğunuz zaman biraz daha Türk ailelerden değil de İngilizce konuşan ailelerle olmak gerekiyor bence. Onun dışında yani yeni gelebilecek insanlara bence şehir güvenli bir şehir. Yani böyle çok bir, ben 4 küsur ay oldu buradayım. Pek bir sıkıntı yaşamadım. Tadını çıkarmak lazım.
Pekala, çok teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür
Tadını çıkaracak arkadaşları da bekliyoruz öyleyse. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.